Bakayım oğlum neymiş bu?
Olacak bebek olur.
Evet.
Alın bunu.
Bu Lego anneciğim. Sen bu Legolar biraz senin yaşın üstünde. 5 yaş üstüymüş. Sen henüz 5 yaşında değilsin. Biraz daha büyümelisin bunun için, olur mu? Bu oyuncaklar biraz sana göre büyük.
Bacaklarım
Bakalım, bak bu da 4 yaş üstü diyor. Diyor ki 4 yaşın üstündekiler oynayabilir diyor. Sen henüz 2,5 yaşındasın.
Bunlardan annem bunu.
Ama o senin yaşına uygun değil güzel oğlum.
İki.
Yaşına uygun bir oyuncak alalım, oldu mu?
Tamam.
Aferin benim oğluma. Biraz daha büyümen lazım bunun için. 2,5 yaş için olana bakalım, oldu mu anneciğim?
Tamam.
Hadi gel bakalım var mıymış 2,5 yaş için? Cevdet Efe, burada çok güzel oyuncak yok galiba. Sana güzel oyuncak olan yere gidelim, olur mu? Haydi oğlum gidelim başka yerlere bakalım, olur mu? Hadi gidelim. Hadi. Cevdet Efe bak gel, burada var bir şeyler. Aa bak bu 3 yaş. Cevdet Efe gel bak ne gördüm ne.
Hemen internete bakın değil mi?
Gel gel Cevdet Efe ne gördüm bak bak. Bak gördün mü gel. Bak ne var burada bak.
Ay.
Hamurlar var. Kesme aparatı var.
Ay
Merdanesi var. Bıçağı var. Güzel mi?
güzel değil bu.
Bak bak. Arkasına bak neler var bak.
Ne?
Bak.
Yemek için mi yiyeyim mi?
Hayır bunu yapacaksın. Oyun oynayacaksın. Bak merdanesi de var. Açabilirsin artık masanda. İster misin böyle bir oyuncak?
Evet.
İster misin Cevdet Efe?
Cevdet Efe, ben bunu beğendim biliyor musun? Seninle bundan oynayabiliriz. Pizza yapabiliriz seninle. Hamur açabiliriz. İster misin?
İşte.
Güzel olur değil mi?
Güzel.
Bak bununla hamur açacaksın Cevdet Efe bak. Merdanesi var. Merdane ile hamuru açacaksın. Sonra pizza yapacaksın. Sonra keseceksin onu. Yemeyeceğiz ama oyun oynayacağız öyle. Olur mu? Onu mu beğendin? Bak ben bunu daha çok beğendim sanki. Hem kalıpları var içinde.
Zaten bir de bunu alın.
Hangisini oğlum?
Bunu da alın.
İşte bunlardan var bu takımın içinde. Bunlar ne biliyor musun sen?
Ne?
Bunlar hamur.
Bunu
Bak Cevdet Efe, bunda her şey var. Kalıpları var, merdanesi var, bıçağı var. Bu çok güzel. Ben çok beğendim bunu.
köpekler var, köpekler.
Neler var?
Köpekler var.
Evet, köpekler var.
Evet, mabuşum var, mabuşum.
Evet, Paw Patrol. Çok mu seviyorsun Paw Patrol'ü?
İşte bunu var. Bunu mu?
Efendim Etka Taha. Sıkıldın mı sen? Ne bakıyorsun anneciğim? Beğenebildin mi bir şeyler?
Ben diyeceğim bunu.
Alayım anneciğim.
Ben atacağım.
Cevdet Efe. Son kararımı bunu alalım mı oğlum? Bak burada hamurlar varmış. Ben çok beğendim bunu.
Benim beğendim.
O ne elindeki?
Yok. Ben buradaydım.
Oradan mı aldın? Çok güzelmiş o topta. <laughs> Ama <laughs> o öyle bir top değil. Cevdet Efe gel bak, bunu alalım mı? Bunu alalım mı oğlum?
Almıyorum.
Efendim?
Anam.
Almayalım mı? Tamam, almayalım. Biz oyuncak bakmaya devam edelim en iyisi. Cevdet Efe, ben bunu almaya karar verdim. Çünkü sen hamurla oynamayı seviyorsun. Birlikte evde açıp pasta yapalım, tamam mı? Al oğlum oyuncağını.
Beğendin mi?
Verdim.
Teşekkür etmek ister misin?
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Ben tutamıyorum annemden.
Üf. Tutamıyor musun? Ağır mı geldi?
Bak geldi.
Yardım edeyim ben sana. Birlikte götüremeyiz, zorlanırız. Ben taşıyayım olur mu?
Evet.
Olur diyorsun ama veremiyorsun da. <laughs>
Ben de gidiyorum geldi. Tutamıyorum abla.
Ben taşıyayım olur mu?
Olur.
Tamam, ver. Hadi bakalım. Bırakamıyorum. <laughs> Bırakamıyorum. <laughs> Anneciğim ben taşıyabilirim senin için. Ben taşıyayım olur mu?
Ay.
Kayıyor mu elinden? Dur, şöyle tut bakalım hadi.
Hayır. Gel.
İyi misin?
Bir. Ay.
Al bakalım oyuncağını. Al bakalım.
Ben.
Ay.
Ay.
Tut. Etka, sıkıldın mı? Cevdet Efe, hadi hoşça kal.